Ay sarayı düşünemiyorum. Ha? Benim de aklımda Çok o sahneler, güzel. o sahneler canlanıyor sürekli. bir evet. kendi aramızda şakalaşıyoruz. Bir tane iki katlı. Ee, güzel bir binamız var kiraladığımız İzmir'de Alsancak'ta kırmızı beyazda boyadık güzelce. Kırmızıda balkonu var küçücük. Oraya da bir dev ekran koyacağız. Seçim sonuçlarını beraber izleyeceğiz. Partiye devam edeceğiz sonra sabaha kadar eğlenmeye. İşte o kırmızı balkonda seçim konuşması e, yapar mıyım? Ondan sonra İzmirlilere teşekkür eder miyim? Ya da acaba aşağıda balkonun altında konuşma yapsam daha mı iyi olur? O sırada Ankara'da sarayda neler oluyor olacak? Aklımızda CHP'de CHP'de Kılıçdaroğlu bir balkon konuşması yapar mı? Kızılay'dan büyük bir kortejle Çankaya Köşkü'ne doğru uğurlayacağız. Evet. Konfetiler neler Ne diyoruz? Ne diyoruz? Efendim artık geri sayım tamamen. 10, 9, 9, 9 8, 7, say. <laughs> en sonunda diyeceğiz ki haydi.